Merhaba arkadaşlar. Bilinmeyenler kanalına hoş geldiniz. İyi dinlemeler. Hikayeye geçmeden önce kanalımıza abone olup bildirimleri açarak bize destek olabilirsiniz. İyi dinlemeler. Hala ortalıkta Hanzep yoktu. Ortalığa tekrar bakınca bizim daha güçlü olduğumuzu ve durumun iyi gittiğini anlamıştım. O yüzden hemen yanıma Mazzar'ı çağırdım. Hemen Hanzep'in yanına gitmesini söyledim ona. O anda da zaten savaş bitmişti ve Mürre Mihrez'e önünde diz çöktürmüştü. Mürre bana bakıp söyle ya Hüddam Üzeyir, canını al dersen alır, leş cesedini gözlerinin önüne sererim dedi. Ben sakin bir şekilde gerek yok, Fatih'i alalım bırakalım dedim. Mihrez kalan askerlerini çağırıp Fatih'i getirin diye bağırdı. O sırada saraydan perperişan bir şekilde Fatih yanıma doğru geldi. Biz Fatih'le sarılmış hasret giderirken ondan özür diledim. Onun için kötü düşündüğümden dolayı Fatih benim hakkım helal olsun kardeşim dedi. Hemen ardından da hafif bir şekilde tebessüm edip ben bunun hesabını sana soracağım dedi gülerek. Ben de tam ona sarılmışken Mazzar Hanzep'in koluna girmiş bir şekilde belirdi. O anda Mihrez kahkaha atarak kayboldu. Mazzar bana bakıp efendim ne yazık ki dedi. O anda resmen yıkılmış gitmiştim. Çünkü Mazzar ailemin öldürüldüğünü söyledi. Ben hemen gerekli olan okumaları yapıp dergaha döndüm. Hemen tüm cinleri toplayıp arabaya bindim ve ailemin yanına gittim. Ama ne yazık ki çoktan ölmüşlerdi. Gözleri açık gitmişlerdi. Onların gözüne baktığımda resmen korkuyu ve dehşeti görebiliyordum resmen. Ben hemen yanıma Hanzep'i çağırıp neler olup bittiğini sordum. Hanzep başı önde bir şekilde anlatmaya başladı. Efendim, beni zaten buraya gönderdiğinizde onlar çoktan evin içine girmiş, ailenize saldırıyorlardı. Biz de hemen onları kurtarmak için onlara karşılık vermeye başladık. O sırada kardeşinizin odasından çığlıklar yükseldi. Ben hemen oraya koşup kız kardeşinizi kurtardım. Ama durumu gerçekten de çok ağırdı. Resmen büyülü bir şey yapmış gibi bir şeyler olmuştu kardeşinize. Ben onun başında ona yardım ederken diğer dostlarımızın hepsi tek tek öldürüldü. Diğer şerli cinler odada hem bana hem de kız kardeşinize saldırmaya başladı. Ama ben kendimi siper edip kardeşinizi korumaya çalıştım. En sonunda artık ben de yere düşmüşken o sırada Mazzar geldi. Eğer o olmasaydı ikimiz de çoktan ölmüş olabilirdik dedi. Ve kafasını kaldırıp özür dileriz efendim dedi. Ben elimi omzuna koyup sakın öyle deme. Sen benim en sadık dostlarımdan birisin. Kardeşimi sakın hastaneye kaldırmayın. Eğer dediğin gibi bir şey varsa o zaman kardeşimi göz göre göre ölüme yollarız. Mürre'nin dostu olan şifacı cini çağırın. Onu iyileştirsin. Ben ailemin defin işlemleriyle uğraşacağım dedim.
Hanzep'e bakıp sen de dinlen, yaraların çok ağır dedim. Hanzep'le Mazzar tamam efendim deyip kayboldular. Ben de o sırada içeriye girip annemle babamın cansız bedenlerine bakmaya başladım. Ambulansla polisler gelene kadar hayatı sorguladım. Gerçekten de çok zoruma gitmişti. Bu son olanların hepsi benim yüzümden olmuştu aslında. Ailem benim yüzümden ölmüştü. Benim asıl görevim insanlara ve yardıma ihtiyacı olanlara yardım etmem gerekirken kendi aileme yardım edememiştim. Hepsi benim yüzümdendi. Polisle ambulanslar gelmişti. Polis hemen bana neler olduğunu sorduğunda ben başka bir yerde olduğumu, komşuların beni aradığını söyledim. Sonrasında da zaten ailemin yanına gittiğimi, böyle bulduğumu söyledim. Evde kimsenin olup olmadığını sorduklarında kardeşimin evde olmadığını, benimle olduğunu, biraz kendisinin iyi olmadığını söyledim. Polislere uzun bir şekilde ifade verdikten sonra benim suçsuz olduğum belli olmuş, ben de serbest bırakılmıştım. Annemle babamın ölümleri normal olmadığından dolayı onları hastaneye otopsi için kaldırmışlardı. Ama ertesi gün sabah saatlerinde gelip alabileceğimi söylediler. Ben de geri dergaha gidip kardeşimin durumuna baktım. Başında şifacı cin duruyordu. Neler olduğunu sorduğumda durumunun çok ağır olduğunu ama yine de müdahale edip elinden geleni yapacağını söyledi. Odama geçip bu son olanları düşünmeye başladım tek başıma. Gerçekten çok kötü olmuştum. Çünkü bu olanların hepsi benim yüzümden olmuştu. Annemle babam ölmüş, kardeşimse ölüm döşeğindeydi. Ben bunları düşünürken Fatih odama girdi. Kafası önde bir şekilde müsait misin kardeşim dedi. Ben elimle sandalyeyi gösterip otur otur, ben de böyle boş boş düşünüyordum, sıkıntı değil dedim. Fatih'in bir anda gözü dolmuş ve ağlayarak konuşmaya başladı. Üzeyir, bu olanların hepsi benim yüzümden. Eğer beni kurtarmaya gelmeseydin bunların hiçbiri olmayacaktı. Lütfen beni affet diye ağladı. Ben omzundan tutup Fatih kendine gel. Asıl suçlu olan benim. Hoca zamanında beni uyardı. Üstüne üstlük Hakkı Hoca da bu konuda beni uyarmış ve dikkatli olmamı söylemişti. Ama ben bunların hiçbirisini aldırmadan kendimin çok güçlü olduğumu sanıyordum. Bunların hepsi kimsenin suçu değil. Sadece benim suçum. Eğer ben biraz ailemi düşünseydim bunların hiçbirisi olmayacaktı. Fatih bana sarılıp kardeşim ben hep senin yanındayım dedi. Ben de kendisine sarılıp teşekkür ettim.
Fatih odadan çıktıktan sonra resmen sinir krizine girmiştim. Hıçkıra hıçkıra ağlamaya başladım. Gerçekten çok kötü olmuştum. Sabaha kadar böyle uyanık kalmış, kah ağlamış, kah da düşüncelere dalmıştım. Ama aklımda sürekli olarak kardeşim vardı. Sabah olduğunda abdestimi aldım ve sabah namazımı eda ettikten sonra hastaneye gidip annemle babamın defin işleri için gerekli olan dosyaları doldurduktan sonra mezarlığa gittik. Annemle babamı defin ettikten sonra herkes gitmişti. Ben de annemle babamla biraz konuştuktan sonra başlarına geçip Kur'an-ı Kerim okudum uzun uzun. Ben de ayağa kalkıp elveda ettim, tekrar dergaha döndüm. Gerçekten moralim hiç yerinde değildi. Ama sonuç olarak insanların da bize ihtiyacı vardı. Mazdar'ı yanıma çağırıp bize ihtiyacı olan insanları soracakken Mazdar'ın kendisi önümde belirdi. Efendim, acil bakmanız lazım. Dergahın önünde 3 kişi var. Tam ortadaki musallata uğrayan kişi. Diğerleri de onu sakinleştirmek için tutuyor. Ama musallatlı cin biraz güçlü olduğundan dolayı bu pek fazla işe yaramıyor. Efendim, bu işi dergahta yapamayacağımız için orman taraflarında olan eskiden hocamızın da bu durumlarda acil vakalarda kullandığı eski bir kulübeye gidelim. Eğer hastayı dergaha alırsak hem öğrenciler korkabilir hem de öğrencilerden birisine musallat olabilir dedi. Ben tamam o halde dedim. Gerekli olan birkaç şeyi alıp aşağıya indim. Zaten o sırada da aşağıdaki adamlarla Fatih ilgilenmeye başlamış, onlara yardımcı olmaya başlamıştı bile. Fatih ortadaki adama okumalar yapıyordu. Ama adam deli danalar gibi etrafına saldırıyordu. Ben Fatih'i köşeye sakin bir şekilde çekip dur kardeşim, bu burada olacak iş değil, bunu kulübeye götürelim dedim. Fatih şaşkın bir şekilde ama durmuyor ki, nasıl götüreceğiz dedi. Ben kendimden emin bir şekilde adamın yanına gidip ya Allah ya Bismillah dedim. Elimi alnına götürüp birkaç bir şey okudum. O anda adam olduğu yere yıkıldı. Ben adamlara bakıp taşımamız lazım. Çok uzakta olmayan ormanın içinde olan bir kulübe var. Oraya doğru götürmemiz lazım dedim. Adamlar tamam hocam dedikten sonra aralarında en iri olanı sırtına aldı. Benim arkamdan gelmeye başladı. Ben giderken Fatih de bana bakıyordu. Ben ciddi bir şekilde ona bakıp yok kardeşim sen gelme, dergahta dur. Eğer buraya gelen birileri olursa burada durursun. Hakkı Hoca pek iyi değil dedim. Fatih emin misin diye sorduğumda yine aynı cevabı vermiş. Gelme demiştim. Fatih de dediğimi yapmış, geri dergaha dönmüştü. Ben de o sırada içimden Mazdar'a seslendim. Kulübenin etrafının temiz olup olmadığını, musallat olan cin hakkında bana biraz bilgi vermesini istedim. Mazdar o anda hemen kayboldu.
Biz de kulübeye doğru gitmeye devam ediyorduk. Biz kulübenin yakınlarına gelmişken adamlardan birisi konuşmaya başladı. Hocam birkaç aydır böyleydi. Ama son zamanlarda iyice bu olaylar artmaya başladı. En sonunda biz birkaç hocanın yanına gittik. Ama onlar da dolandırıcı çıktı. Ama sonunda da bir akrabanın aracılığıyla sizi bulduk. Hocam lütfen yardım edin diye yalvardı adam resmen. Ben gayet sakin bir şekilde kardeşim bana güvenin tam olsun dedim. Ben hem bu işi Allah rızası için yapıyorum. Eğer bu ilmi kötüye kullanırsam ben Allah tarafından cezalandırırım dedim. Zaten o sırada da kulübenin önüne gelmiştik. Ben anahtarları alıp kulübeyi açtım. Herkes içeriye girdiğinde sağlam bir şekilde kapıyı kapattım. Yerime geçip oturduğumda içimde Mazzar'ın sesini duydum. Efendim, etrafta şu an kimseler yok ama kötü bir haberim var dedi ve konuşmaya devam etti. Efendim, bu musallat olan cin Mihrez'in ordusundan bir cin. Efendim, bu musallat olan cine müdahale edersek o zaman o Mihrez'le bu sefer savaşa gireriz. Efendim, daha yeni savaştan çıktık. Dostlarımızdan birçoğu yaralı, Hanzep de dahil. Efendim, Mihrez'in ordusunun komutanlarından birisinin çocuğu. Eğer bu savaşa girersek o zaman bizim de, dergahın da, dostlarımızın da sonu olur. Ayrıyetten böyle bir savaşta birçok dostumuzu bize bu konuda yardımcı olamayacaktır dedi. Ben kendimden emin bir şekilde gerekirse savaşa tek başıma girerim ama bu adamı ölümüne terk edemem dedim. Mazzar güven verici bir şekilde o zaman ben ve kabilem de sizin yanınızdayız. Yani ölüme sizinle gitmeye razıyız dedi. Ben de bundan gaz aldığımdan dolayı onun uyanması için gereken duaları okudum ve uyandı. Uyanır uyanmaz etrafına saldırmaya çalıştı. Ama ben hemen Mazzar'a seslenip tut diye söyledim ona. O anda Mazzar vücudun içine girdi ve o musallat olan cini tuttu. Cin bir anda durdurulunca adamlar bana şaşkın bir şekilde bakmaya başladılar. Ben konuşmaya devam edip sen anlatır mısın yoksa ben mi öğreneyim dedim. Tehditkar bir şekilde. O şey kahkaha atıp sen hüddam parçası kendinden ne kadar eminsin. Eğer bana kafa tutarsan Efendimiz Mihrez senin geride kalan cinlerini de öldürür. Bu tehditkar konuşmalarını o yüzden düşünerek ve sonunu düşünerek konuş dedi. Kahkaha atarak. Ben azap ayetlerini ve rukiye ayetlerini okudum. O anda o cin çığlıklar atarak konuşmayı bıraktı. Ben de hafif bir şekilde tebessüm ederek belki padişahım Mihrez bize zarar verebilir ama sen şu an zarar veremezsin dedim. Ben Mazzar'a seslenip çıkar onu dışarıya dedim. Mazzar o anda dışarıya onunla birlikte çıktı. Ben de davasından geri çekilmesini ne kadar söylesem de kabul etmedi. Ben diğerlerine bakarken hepsinin bayılmış olduğunu gördüm.
Ben cine bakıp neler olduğunu sorduğumda bu cin benim üstüme pisliğini yaptı. İncir ağacının altında dururken bana pisliğini yaptı. Ben de kısas olarak onun canını istiyorum dedi. Ben sinirli bir şekilde bağırarak buna karşılık şu seni görmeyen aciz Ademoğlu canını mı istersin dedim. Cin kahkaha atarak buna karşılık şu seni görmeyen aciz Ademoğlunun canını mı istersin dedim. Cin kahkaha atarak dışarıya bak ve öyle karar ver dedi. O pis kahkahalarına devam etti. Ben dışarıya baktığımda Mihrez ve ordusu vardı. Ben de hemen içinden Hanzep'e seslenip tüm cinleri ve dostlarımızı alıp gel, Mürre padişahımıza da haber ver dedim. O sırada da Mazzar'a bakıp bugün ne sonumuz olacak ya da tüm dostlarımızın intikamını alacağız dedim. Mazzar bana güven verici bir şekilde bakarak ben sizin yanınızdayım efendim. Sizinle ölmeye hazırım dedi. Ben o şerli cine baktıktan sonra bunu dışarıya getir dedim. Mazzar hemen onu aldı ve benimle dışarıya çıktı. Ben Mihrez'e bakıp dişe diş kana kan diye bağırdım ve Mazzar'a o cinin ölüm emrini verdim ve başını onların önüne at dedim. Mazzar kaşla göz arasında onu parçaladı ve hepsini Mihrez'in önüne attı. Tam onlar saldırıya geçecekken biz kulübeye girdik. Ama onlar çoktan saldırıya geçmişti bile. Ben Mazzar'a bakıp bu kulübe başımıza bile yıkılsa bile bu Ademoğullarını korumalıyız dedim. Mazzar bana bakıp emriniz olur efendim dedi. Ben birkaç koruyucu duaları okumaya başladım. Ama hiçbirisi fayda etmiyordu. Kulübeye doğru taşlıyorlardı. Tam kulübeye artık fayda etmiyordu. Kulübe taşlanıyordu. Tam kulübe artık dayanamayacak duruma geldiğinde Hanzep tüm dostlarımızla belirdi ve saldırıya geçtiler. Ben de hemen birkaç cini içeriye koyduktan sonra okumaları yaparak Mazzar'la dışarıya çıktık. Biz tam saldırıya geçecekken Mihrez Hanzep'i tuttuğu gibi parçaladı ve kahkaha atarak dişe diş kana kan dedi ve Hanzep'in parçalarını önüme attı. Ben bağırarak Mihrez'e doğru giderken Mazzar benden daha hızlı davranmış ve Mihrez'e doğru saldırmıştı. Tam o sırada da ormanın içinde Mürre ile ordusu belirdi. Allah Allah edaları ile saldırmaya başlamışlardı bile. Ben de okumalara başlayıp bir yandan da destek olmaya çalışıyordum. Ama Mürre'nin ordusu çok kalabalık olduğu için hepsini resmen bir fırtına gibi almış götürmüştü. Ben geri kalan şerli cinlerin hepsini öldürtüp katlettirdim.
Mihrez el Ahmer de dönüp dişe diş kana kan dedim. O sırada da zaten kaçmış gitmişti bile. Ben Mürre'ye dönüp tekrar teşekkür ettim. Eğer siz olmasaydınız hepimiz ölebilirdik. Sağ olun dedim. Mürre elini omzuma atıp bundan sonra emrindeyiz ya Üzeyir. Allah'ın selamı sana olsun dedi. Ben kulübedekileri ayılttıktan sonra her şeyin bittiğini, gidebileceklerini söyledim. Onlar da gittiğinde ben de tüm dostlarımızı alıp geri dergaha döndüm. Hanzep'in ölü bedenini de ailesi almıştı. Ben bu olanların hepsini Hakkı Hoca'ya anlattığımda bana hafif bir şekilde tebessüm edip her şey daha yeni başlıyor ya Hüddam Üzeyir dedi.